Selamun Aleyküm. İsmet Özel yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört tarihinde son yazısını yayımladı. Bu yazıda da Suriye'de yaşananlara birkaç kelamla değindi. Bu değinme her ne kadar kısa da olsa özlü bir takım fikirler içeriyordu ve haliyle sosyal medyada da özellikle İslamcı camianın içinde çok fazla tartışıldı. Biz o ilkeleri biraz anlamaya çalışalım istiyorum bugün. O ilkelere yaklaşırsak zaten gerisi teferruat olarak kalır. Meselenin o boyutu nasıl diyelim işin köpüğü yani aslında. Asıl olan aşağıdaki temel noktalar. Bunun için de bir yazısına, birkaç yazısına başvuracağım ama özellikle karşımda Türkiye'den Türkeli'ne Varalım başlıklı serlevhalı yazısı var. Orada İsmet Özel özellikle Fevzi Çakmak ve Orhan Veli'den bahsediyor. Oldukça bence ilgi çekici. Çünkü bu iki insanın hem meslekleri bakımından, yaptığı işler bakımından bambaşka dünyalara ait olduğu düşünülebilir. Hem siyaseten de başka dünyalara ait oldukları belki düşünülebilir. Yani ilk bakışta yüzeysel planda baktığımız zaman böyle gelebilir ama şöyle söyle İsmet Özel diyor ki Fevzi Çakmak'ın ve Orhan Veli'nin ne yaptığını, parantez içinde ve üstelik bu ikisinin aynı şeyi yaptığını anlayabilmek için beşeriyete mensup her birimizin aidiyetimizi izah eden insanlık durumu denilen şeyin neye dair olduğu haberini almış olmamız şart. Yani burada lafın gerisini kesebiliriz. Bizim için önemli olan burada Fevzi Çakmak ve Orhan Veli'nin aynı şeyi yaptığını iddia ediyor olması. Burası çok önemli. Peki bu iki insan ne yapmış da aynı şeyi yapmış? Yani birisi asker, birisi şair filan. Çok alakasız şeyler gibi durabilir. Bunu şöyle ifade edebiliriz aslında. Şimdi bunu videonun başlığına da yazacağım ve İsmet Özel'in hep dile getirdiği malum işte en çok tartışılan e, iddiası meşhur Türk tanımı işte. Kafirle çatışmayı göze alan Müslümana Türk denir meselesi. İşte bu iki insanın yaptığı şey tam olarak burada buluşuyor aslında. Fevzi Çakmak ve Orhan Veli. İkisi de kafirle çatışmayı göze almış. Bu konuda geri adım atmamış, tereddüte düşmemiş. Bir Türk milli varlığının inşasına hizmet etmiş iki insan olmak bakımından aynı şeyi yapmışlardır. Yani aslında İsmet Özel ben bu iki kişiye de bir üçüncü olarak dahil olma iddiasındayım diyen birisi aslında bu mantıkla, bu perspektifle düşünebiliriz meseleyi. Peki bakalım bu nasıl olmuş? Sakarya Meydan Muharebesi'ne bakalım örneğin. Fevzi Çakmak asla geri çekilmeyi düşünmeyen, düşmana saldırmayı hedefleyen bir pozisyonda. Peki Orhan Veli'ye bakalım. Şimdi o daha belki kafa karışıklığı yaratabilir. Çünkü işte rakı şişesinde balık olsam gibi bir dizeyi yazabilen bir adam nasıl İsmet Özel'e göre Türk olmuş olabiliyor? Çünkü ne diyor İsmet Özel? Hani yine Balçiçek Pamir'le katıldığı meşhur programda bir insan Türkse nereden belli diyorum diyor İsmet Özel. Cevap olarak da namaz kılmasından diyor. Şimdi Orhan Veli rakı şişesinde balık olsam diyor. Yani nasıl o zaman İsmet Özel'in tanımına uyacak? O da yine kafirle çatışmak üzerine olacak. Nasıl olacak? Şöyle.
İsmet Özel'in hep anlattığı, bir perspektif çizdiği ve hep söylediği bir cümle vardır. Birçok insan bunu duymuştu. Çobanından padişahına şair milletler hep. Ki o demese de zaten biz bunu görebiliyoruz, biliyoruz yani gerçekten çobanı da, köylüsü de, efendim saraylısı da, padişahı da şiir yazmış bir millet. Gerçekten de böyle. Hakikaten böyle yani bütün işte edebiyat araştırmacıları da bundan bahsedebilir. Şiire ilgi duyan insanlar, şairler, Türk tarihi araştırmacıları, farklı farklı alanlardaki insanlar bunu zaten tespit edeceklerdir. Yani bunu İsmet Özel'in demesine de aslında gerek yok. Bizim de bunu bilmemiz gerekir. Çobanından padişahına şair bir milletten söz ediyoruz. Çok güzel. Peki bu şiir son bin senede nasıl aktı diye soracak olursak en temelde divan ve halk şiiri olarak aktığını, bunu da ortaokul, lise bilgisi olarak hepimiz biliriz. Fakat Orhan Veli ile birlikte önemli bir kırılma oldu belki de. Hem şiirin halk diline yaklaşması bakımından hem de halkın şiire yaklaşması bakımından önemli bir eşik oldu Orhan Veli. Şiir açısından bakarsak meseleye, Orhan Veli bu konuda çok önemli bir eşik oldu. Hem şiiri halk diline yaklaştırması, halkın, sıradan insanların sorununu veya bakış açılarını veya jargonlarını, konuşma biçimlerini, kelimelerini şiire taşıması bakımından, modern çağda bunu yapabilmiş olması bakımından arası açılan Türklük ve şiirin arasını tekrar kapatmak yolunda önemli bir adım attı. Yani bu perspektiften bakacak olursak Orhan Veli Türk milletine en büyük hizmetleri yapmış adamlardan birisidir. Ve kişisel olarak onun rakı içip içmemesi, rakıyı sevip sevmemesinin bu noktada hiçbir önemi kalmaz. Onun için İsmet Özel Türklüğün nereden belli? Namaz kılmandan belli. Hmm, beş vakit namaz kılmıyorsan Türk değilsin meselesini metaforik olarak anlamak zorundayız. Orhan Veli belki beş vakit namaz kılmıyordu. Belki kılıyordu. Ama daha da önemlisi Türklüğe böyle bir hizmette bulundu. Şiir ve Türk'ün arasını tekrar yakınlaştırmak bakımından önemli bir hizmette bulundu. İşte onun için Fevzi Çakmak'la Orhan Veli aynı şeyi yapmış bulunuyorlar. Şimdi buradan birkaç cümle daha okuyalım. Diyor ki İsmet Özel, Türk milletine olan aidiyetini Fevzi Çakmak Sakarya Meydan Muharebesi'nin karargahında aldığı kararlarla değil, Cumhuriyet rejiminin askeri mekteplerini Tevhid-i Tedrisat Kanunu haricinde o kanundan muaf tutmakla gösterdi. Ben az önce karargahta aldığı karardan örneklendirdim. İsmet Özel de bana itiraz etti. Dedi ki hayır, bu mesele senin anlattığın gibi karargahta geri çekilmemiş olması falan değil Semih'ciğim dedi. Asıl mesele Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nu Ordunun içine sokmayarak Türklüğe hizmet etmiş oldu dedi. Cumhuriyetin ilanı sırasında iş başında olan pek çok insan gibi Fevzi Çakmak da o günkü dünya şartlarının estirdiği rüzgarın dineceğini ve Türk milletinin aslına rücu edeceğini düşünüyor, bekliyordu. Zamanı gelince İslam'ın son ordusu yetişmesini, kazanmayı düşündüğü irtifayı aslını inkar etmeyen bir müfredatla temin edecekti. Yani bu müfredat sayesinde yetişecekti, büyüyecekti, serpilecekti. Mündemiç olanın hüviyeti ve şahsiyeti tayin etmesinden daha tabii bir şey yoktu. Mündemiç olanın hüviyeti ve şahsiyeti tayin etmesinden daha tabii bir şey yoktu. Yani Türk milletine mündemiç olanın, Türk milletinde mündemiç olanın, Türk milletinde karakterize olmuş olan şeyin demek istiyor. Yani bu da nedir? İşte kafire karşı çatışmayı göze almak meselesidir. Yani hem Orhan Veli'nin hem Fevzi Çakmak'ın yaptığı mesele. Burada tabii bana yaptığı itiraz üstünden düşünecek olursak esas mesele tevhid-i tedrisattan orduyu uzak tutabilmiş olması. Bunun sahada da bir yansıması var. İşte az önce benim verdiğim örnek karargahta aldığı karar meselesi. Ama tabii mesele hangi perspektiften baktığını da burada iyi görmüş oluyoruz İsmet Özel'in. İkincisi, ikinci paragraf. Orhan Veli asla rücu hususunda Fevzi Çakmak'tan bir adım ilerideydi. Ama onun hangi mevkiyi tuttuğu hususunda ona husumet duyanlar kadar en yakınındakiler de cehalete gömülmüştü. Ölümünden sonra Garip şiiri üçlüsünden Oktay Rıfat şunları yazdı. Orhan, Fransız şairlerinin birkaç nesillik şiir macerasını kısacık ömründe yaşadı. Türk şiiri onun kalemi sayesinde Avrupa şiiriyle at başı geldi. Ölüm yakasına yapışmasaydı mutlaka yirminci yüzyılın ileri şiirini de fethedecekti. Oktay Rıfat'ın şiir macerası olarak adlandırdığı şeyi milli endişeden kopuk bir sidik yarışıymış gibi sunması hayret vericidir. İşte az önce vurguladığımız nokta. Nasıl Fransız şairleriyle aşık atan bir Orhan Veli yoksa Avrupa ordularına yarsımakla, özenmekle, onlara öykünmekle bir netice hasıl etme hevesinde bir Fevzi Çakmak da yoktur. Yani özgür, özü gür, özünü gürleştiren, özünü masanın üstüne koyan, özgüvenini ortaya koyan, bu açıdan bakarsak, bu açıdan bakarsak kafirle çatışmayı göze alan insanlar işte bu insanlar diyor İsmet Özel. Askeri ve şairi aynı şeyi yapmaya zorlayan, yedi yüz yıl boyunca tecrit edilmiş bırakılan Türk'ü, yani korunmuş, tecrit edilmiş bırakılan bir Türk var yedi yüz sene boyunca. Yani dokunulabilir olmayan bir Türk. Dokunulabilir olmayan, tecrit edilmiş değil mi? Tecrit edilmiş adama dokunamazsın değil mi? O böyle dört duvar arasında gizletiliyordur, gizleniliyordur. Ona dokunamazsın zaten o Türk'e. Aynı şekilde Türkiye içinde diyor bunu. Tecrit edilmiş bırakılan Türk'e dokunulabilir.
ve dokunulabilir bir Türkiye'ye kavuşturma meselesinden başka bir şey değildir. Yani hem Türkiye hem Türkiye'ye dokunmakla ilgili bir mesele olduğunu söylüyor bunun. Ve tecrit edilmeyi yüceltiyor. Ve tecrit edilmeyi yüceltiyor. Aslında bu yazıda olmayan ama işte özellikle bir kitabının başlığı olmasından bildiğimiz kalın Türk ifadesi de tam olarak işte buraya oturuyor. Kalın Türk, yani dokunulamayan Türk. Yani uzlaşılamayan Türk. Uzlaşılamaz Türk. Yani diyalog kurulamaz Türk. Bakın çok mühim. Uzlaşılamaz, dokunulamaz. Yani diyalog kurulamaz. İletişime geçilemez. Yani tırnak içinde söylüyorum, barbar, Hanzo, Kro Türk yani aslında. Kalın Türk. Peki bunun yansımasını işte nerede görüyoruz? İşte İsmet Özel çok eski tarihlerde FETÖ'ye işte kardinal, kardinal demiş. Niye demiş? E çünkü adamların temel stratejisi, temel reklamları zaten dinler arası diyalog. Adı üstünde diyalog. Adam kalın Türk üzerinden dokunulamaz Türk'ü zaten tarif ediyor. Tecrit edilmiş Türklüğü zaten tarif ediyor. Yani diyaloğu dışlayan, uzlaşmayı, müzakereyi dışlayan, düşmana öykünmeyi dışlayan bir tarif yapıyor zaten adam Türkiye'de dair. Uzlaşılamaz olmalı Türk diyor. Küfre meydan okumalı. Gücü nispetinde, gücü nispetinde de değil belki de. Gücü hiç olmasa da küfre meydan okuyan. Yani e, bu yazıyla ilgili tartışmalarda attığım tweetlerde de onu söylemiştim. Resulullah üç kişiyken de Mekke'deki putları reddediyordu. Gücü nispetinde reddetmiyordu ki. Güçsüzken de putları reddediyordu. Ha, eline belki balta alıp o gün kıramıyordu o putu üç kişi olduğu için. Evet, ama reddediyordu. Bu çok önemli. Gücü eline aldığında efendim baltayla o putları da belki kırdı. Mesele o değil. Ama güçsüzken de o putu reddediyordu. Yani Türk bu manada bugün gücü yetmeyebilir ama yine de uzlaşmaz olmalıdır. Yine de diyalog kurulamaz olmalıdır. Yine de tırnak içinde barbar Türk olmalıdır bu anlamda. Yani işte kendi teorize ettiği anlamıyla kalın Türk olmalıdır diyebiliriz. Gücü yetmeyebilir. Resulullah maslahatçılık yapmadı. Putları üç kişiyken de reddetti. otuz kişiyken de reddetti. Üstelik işte meşhur o Darül Erkam meselesinde Mekke'de eğitim, yoğun eğitim verilen, kadro yetiştirilen bir tarihte de bunun üstünde insanları değil mi eğitti mantıken. Bunun üstüne o insanlara tebliğ yaptı. Sahabeyi bunun üstüne zaten yeşerttirdi. Bunun üstüne onlara eğitti mantıken. Yani yine e, belki şeye vurgu yapabiliriz Fevzi Çakmak'la ilgili söylediği cümleye. Ne diyor? Rüzgarın dineceğini, dünya şartları anlamında rüzgarın dineceğini ve Türk milletinin aslına rücu edeceğini düşünüyor, bekliyor diyor Fevzi Çakmak için. Zamanı gelince İslam'ın son ordusu da şöyle yetişecek diyor. Kazanmayı düşündüğü irtifayı aslını inkar etmeyen bir müfredatla temin edecek. Aslını inkar etmeyen. Yani maslahatçılıkla değil.
Aslında olan şeyleri, kendinde mündemiç olan şeyleri, aslına dair şeyleri, kökünü törpülemeyen, kökünü bilerek hareket eden, öz kültürünü reddetmeden hareket eden. İşte Orhan Veli için de benzer cümleleri kullanabiliriz. Hatta işte Orhan Veli bu anlamda bir adım daha ileri bile koyuyor bu anlamda. Çünkü şiiri teorisinde koyduğu yer çok mühim olduğu için o açıdan da belki bu düşünülebilir. Şimdi gelelim peki, daha önceki bir videomda bunu alıntılamıştım ama buraya da koymam gerektiğini düşünüyorum. Yine üç Zor Mesele kitabından iki kısa alıntıyla küfre meydan nasıl okuyacağız? Tamam, anladık. Zaten Müslüman da ortalama olarak küfre meydan okumalı zaten, tanımamalı filan ama bu lafta mı kalacak? Yoksa nasıl icraata geçireceğiz bunu? Yani tamam, Resulullah üç kişiyken de putları reddediyordu ama ne yapıyordu? Yani oturduğumuz yerden putları reddediyoruz demekle putlar reddediliyor mu? Mesele burada. Yani Resulullah oturduğu yerden putları reddediyorum dedi, tamam ama ne yaptı? O putlara ibadet etmedi, değil mi? İşte o putlara ibadet etmemek nasıl bir şey olabilir? Buradaki mesele bu. Yani güçlüysen zaten konuşacak bir şey yok. Zaten gider putu yıkarsın. Güçsüzken nasıl davranacağın problem. Yani işte mesela bugün Türklerin güçsüz olması meselesindeki gibi. Yani kafir dünya sistemine karşı, kapitalizm sultasına karşı, kap-, e, kafirin kapitalist sultasına karşı güçsüz olmak meselesi. Çünkü e, onu da ifade edelim. Yazıda işte İsmet Özel üstünden tartışma yürütürken şöyle yorumlar çok yapıldı. İşte A B D eski gücünde değil filan. Ya tabii ki kardeşim A B D eski gücünde değil ama mesele o değil ki. Mesele A B D'nin temsil ettiği dünya sisteminin gücü meselesi. İsmet Özel bir müşahhaslaştırma, bir somutlaştırma yapıyor belki hedefi kolaylaştırabilmek adına. Daha kolay belki gösterebilmek adına. Yani bilakis belki anlaşılabilmek adına, hani öyle bir eleştiri var ya, anlaşılmaz falan diye. Daha da anlaşılsın diye adam belki o yüzden somutlaştırma yapıyor. Müşahhaslaştırıyor. Yoksa mesele A B D nizamının kendisi değil ki. O evet, zaten her aklı başında adam bunu görür. otuz kırk sene evvele göre de düşünsek A B D devlet nizamı olarak daha geriledi evet ama dünya sistemi geriledi mi? Bilakis bir metrekare alan kalmadı dünyanın üzerinde kapitalizmin sultasından bağımsız olan. Kaldı mı? Kaldıysa söyleyin yani, dünyanın üzerinde şöyle bir yer var, bakın orada kapitalizmin sultası yok diyebileceğiniz bir yer kaldı mı? Yani burada meseleyi de anlamak için biraz daha çaba göstermek lazım diye düşünüyorum. Hemen bir heyecanla linç ediyoruz veya hemen bir heyecanla savunuyor da olabiliriz, fark etmez. Ama burada mesele gerçekten anlamak. Gerçekten anlamaya çalışmak. Burada A B D dediğimiz zaman bu benim için de geçerli, İsmet Özel için de geçerli. Buradaki esas mesele bu hegemonik sulta meselesidir yani. Dünya sisteminin çarkının dönüyor olmasıdır. Yoksa A B D gider, B B D gelir, C B D gelir, fark eder mi?
Bu kimlik önemli değil ki. İşte ne diyoruz hep? New York'tan önce Londra dünya sisteminin merkezi diyoruz. E ne oldu New York'a geçince Londra güçsüz, daha güçsüzleşti eskiye göre. O güzel oldu mu? Yani dünya sisteminin gelişiyor olmasıyla ilgili bir problem var burada. Esas problem orada. Şimdi hemen kısaca alıntıları yapayım. Diyor ki İsmet Özel, geleneksel hukuk normlarına e, Üç Zor Mesele kitabındaki şeriatın kestiği parmak yazısı. Geleneksel hukuk normlarına dönme heveslerinin dünyada zaman zaman kabardığı bir gerçek. İşte bunu Suriye meselesi yüzünden de tartışabiliriz. Şeriatla yönetilecek falan deniyor mesela Suriye. İlk bakışta bunun olumlu olduğu söylenebilir. Ama yanlıştır. Çünkü dönülmesi gereken geleneksel hukuk normlarını ortaya çıkaran dayanak, yani inançtır. Ben bunu aşağıdan yukarıcılık olarak hep tarif ettim. Videolarımda belki biraz yanlış anlaşılmış da olabilir. Belki biraz tahsise ihtiyaç duyuyor olabilir bu söylemim. Bu aslında aşağıdan yukarı bir talep olmasıyla, ona uygun olmakla alakalı bir şeydir yani. Bu inançla birlikte yaşama biçiminin yeniden canlanması, hayat bulması gereklidir. İnsan ilişkilerinin, üretimin, tüketimin, felsefi yaklaşımın modern kaldığı bir ortamda suni bir geleneksel hukuk aşısı uygulamak zulümden başka bir sonuç doğurmaz. Bu aşağıdan yukarıcılıkla ilgili mesele de bu aslında. Yani aşağıdan bunu talep etmesi lazım insanların. Türklerin zaten şeriata uygun yaşıyor olması lazım. Bunu talep ediyor olması lazım. Zaten küfürle uzlaşmayan bir tavırda olması lazım. Diyaloğu reddeden, tecrit altında olan, kendini tecrit altına koymuş olan ama vatanını da tecrit altına koymuş olan. Nasıl diyordu Mehmet Akif? Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli diyordu. Mabedim dediği burada neresi acaba? Bir düşünelim bakalım. Mabedim dediği neresi? Yani onun için kendini tecrit etmekle de kalmayacaksın. Vatanını, Türk vatanını, Türkiye'yi, Türk elini tecrit edeceksin. Bugün kafirler Türkiye Cumhuriyeti toprakları sınırları içerisinde kafalarına göre at koşturabiliyorlarsa hangi tecritten söz edeceğiz? Hangi uzlaşmazlıktan söz edeceğiz? Burada kapitalizmin sembol olmuş bütün şirketleri kafalarına göre at koşturabiliyorlarsa Türkiye topraklarında hangi tecritten söz edeceğiz? Yani toprağını tecrit edemiyorsan zaten kendini de tecrit edemezsin demektir bu. Onun için aşağıdan yukarı böyle bir talep olmadığı müddetçe zaten yukarıdan aşağı istediğin kadar şeriat uygulamaya çalış. Bu zaten bir zulme denk gelir. Onun için burada asıl olan şey o inancı yeşertebilmek. O eski üretim ilişkileri biçimine dönebilmek. O eski insan ilişkileri biçimine dönebilmek. O eski tüketim biçimine dönebilmek. Sadece üretim de değil.
Yani daha önceki yine bir videomda vurgulamıştım. İhtiyaca göre üretim, üretime göre ihtiyaç meselesi. Biz ihtiyacımıza göre üret, e, tüketiyor muyuz bakalım? Yani ihtiyacımıza göre tüketiyor muyuz biz bakalım? Biz bu ilişkiye döndük mü ki şeriat istiyoruz bakalım? Yani yoksa gelsin, gelsin ne olur? Zulüm doğar işte diyor. Peki bir noktayı daha vurgulayalım kısaca. Yine e, aynı kitaptan Sistemli Olmak, Sistemin Olmak yazısından, son paragraftan. Şöyle diyor İsmet Özel, bir sistemin yıkılması ancak onu sistem olarak tanımayan, o sisteme bütünüyle yabancı ve onun işleyiş şartlarından habersiz dış unsurlar tarafından başarılabilir. Yani tecrit edilmiş Türk tarafından başarılabilir. Tecrit edilmiş hem kendisi, kafası, bedeni, üretim tüketim ilişkileri hem de vatan toprağı bakımından. Yani kapitalizmin giremediği bir toprak parçası olması lazım. Bu olmadan kendini de zaten tecrit edemezsin. Bu da olmadan zaten zulüm doğurmayan bir şer'i rejim de inşa edemezsin demiş oluyor. Fakat bunun bir başarı olduğu da söylenemez. Çünkü sistemi ortadan kaldıran kuvvet sistemi yıkma çabasıyla değil, kendi mevcudiyetinin zorunlu kıldığı gelişmeyi ve davranış, düşünce tarzını uygulamaya koyma niyetiyle sonucu hasıl etmiştir. Yani sadece yıkmak değil, yapmak meselesi işte. Tamam, geldik, yıktık, şeriat ilan ettik. E aşağıdan yukarı bir inanç talebiyle, aşağıdan yukarı yaşanan bir inançla o üretim ilişkilerini, o tüketim ilişkilerini, o insan ilişkilerini kurabildik mi? Birbirine güvenen bir toplum inşa edebildik mi mesela, değil mi? Mümin, mümin müminin kardeşidir, değil mi? Resulullah'ın bütün hadislerine dayanalım, dönelim. Resulullah'ın en temelde yapmaya çalıştığı şey birbirine güvenen bir topluluk inşa etmek. Yani millet. Birbirine güvenen, birbirine kazık atmayan, birbirine yalan söylemeyen, birbirini aldatmayan, birbirinin arkasından kuyu kazmayan. Böyle bir toplum inşa edebiliyorsan şeriat zaten gelir ve zulüm doğmaz. Ama bu yoksa zaten zulüm doğar ister istemez. Şeriat düzgün hükmü verse de adam düzgün değil. Böyle bir talep de yok. Buna yönelik bir yaşam tarzı, biçimi de yok zaten. Gerçekten ona inanmıyor ki. Yani örneğin kadın başını kapatmaya inanmıyor. E sen de diyorsun ki kapat, kapat, kapat. E buna inanmıyor kadın. Onu zorlamış oluyorsun işte. Zulüm doğurmuş oluyorsun. Ama o kadın zaten bile isteye kendi bedenimi namahrem gözden koruyacağım diyerek zaten örtündükten sonra sen şeriat uygulasan uygulamasan o kadın zaten kendini korur.
Onun için işte benim videolarımda aşağıdan yukarıdan, aşağıdan yukarıya vurgularım bu manada vurgular. Bunu da bu videoda tahsis etmiş olayım. Suriye meselesiyle ilgili de, Türkiye meselesiyle ilgili de, dünyanın başka herhangi bir Müslüman coğrafyası için konuşacak bir mesele varsa da bu perspektifle konuşmamız gerek. Ama sona şunu da ekleyeyim, son kısma şunu da ekleyeyim, videoda bulunsun bu da. Neden peki Türk'ü kafirle uzlaşma üstünden tanımlıyoruz? Yani direkt Müslüman diyebilirdik. Niçin Türk dedik yani? Mesele bu. İşte bunu da İsmet Özel aslında şöyle açıklıyor. Diyor ki çünkü tarih böyle aktı. Yani bunu ben uydurmuyorum diyor. Tarih böyle aktı. Ben tarihten bunu tespit ediyorum, teşhis ediyorum diyor. Bunun delili nerede? İşte bunun delili de Endülüs Müslümanlığı ve Türk Müslümanlığında. Endülüs'te biliyorsunuz uzun yüzyıllar boyunca bir İslami hayat yaşadı, yaşandı. Bir İslami devlet yaşadı, yaşandı. Fakat o devletler yıkıldıktan sonra oradaki devletler, orada kalan Müslümanlar kafirin sultasını kabul ederek orada yaşamaya devam ettiler bir süre daha. Fakat günün sonunda ne oldu? Kafirle uzlaşmış olan o Müslümanlar ya asimile edildi, ya sürüldü, ya yok edildi, Katolikleştirildi. İşte bunların kavramsal isimleri de var. Yani kafirle çatışmayı göze almadığın her noktada yok olacaksın. Kafirle çatışmayı göze almadığın her noktada yok olacaksın. Er ya da geç. İşte Türkiye'nin e, Türkiye'yi bekleyen kader de budur diyor zaten İsmet Özel. Kafirle çatışmayı bir an önce göze almaya başlamalıyız. Bunu hatırlamalıyız yahut öyle diyelim. Bir an önce bunu hatırlamalıyız. Biz de giderek Endülüs Müslümanlığına kayıyoruz. Giderek Türklükten uzaklaşıyoruz. Giderek dünyada Türk kalmıyor. Vurguladığı, çırpınarak vurguladığı şey bu zaten adam. Çünkü evet bakıyorsunuz Endülüs'te aynı gayrimüslimlerin bize vergi vererek zımmi olarak can mal güvenliği alarak yaşamaları gibi Müslümanlar orada böyle yaşadılar. Kafirin sultasını kabul ettiler. Zaten o noktada artık geçmiş olsun. Kafirin sultasını kabul ettiği noktada zaten yok oluş sürecin başlamış demektir. Nitekim de işte yok oldular değil mi? Bugün kitaplarda kalan işte Akif Emre'nin güzel kitapları vardı bu konuda. Hatta orada bir anekdot vardı. Onu da paylaşayım. Ee, bir adamla sohbet ediyor falan. Adam normal Katolik, İspanyol bir adam. İşte elini yüzünü yıkıyor yemekten önce mi sonra mı artık. Namaz, e, abdest alır gibi hareketler yaptığını böyle işte fark ediyor filan. Oradan işte şeye bağlıyor, ha bu işte orada kalanların soyundanmış falan filan gibi ama e ne olur ki? Demek ki kültür bir milleti tanımak için, tanımlamak için yeterli bir unsur değil demek ki işte. Adam hala abdest alır gibi el yüz yıkıyormuş. Çok güzel ama bir karşılığı var mı? Hiçbir karşılığı yok. Kalmamış. Yani orada bir Müslüman kuvvetinden söz edebiliyor muyuz? Tarih kitaplarının arasında kalmış. Raflarda, tozlu raflarda kalmış. İşte bir anı, bir çeşni, bir tat olarak kalmış diye konuşuyoruz.
Onun için demek ki Türk'ü de yoğurt yemesi, kebap yemesi üstünden tanımlayamayız. Demek ki Türk'ü de ancak kafire karşı gelme, yani küfürle çatışmayı göze alma, kafirle çatışmayı göze alma üzerinden tanımlayabiliriz. Çünkü kafirle çatışmayı göze almıyorsan yarın o yoğurdu da zaten yiyemeyeceksin. Yarın o kebabı da yiyemeyeceksin. Ama biz Türkler böyleyiz, biz Türkler şöyleyiz dediğin ne varsa zaten o kalmayacak. Kalmıyor da zaten işte bakın bugün kalmıyor işte. Bugün ortalama Türk insanı, bugün ortalama bir Türk insanı yılbaşı kutlayabiliyor. E bu noktaya geldik işte. Ama bu noktada değildik ki. Ama bunu nasıl açıklıyoruz? İşte dünya değişiyor diye açıklıyoruz. Dünya değişmiyor. Sen değişiyorsun kardeşim. Sen değiştiğin için dünya değişmiş oluyor. Sen değişmezsen dünyada değişmemiş olur. Dünya sensin zaten. Nasrettin Hoca niye dünyanın merkezi bu benim ayak bastığım yer diyor? Dünya zaten sensin. Sen değişiyorsan dünya değişiyor. Dünya değişiyor, ben de dünyaya ayak uydurayım meselesi değil ki. Sen neysen dünya o zaten. Senden bağımsız bir dünya mı var ki? Sen yoksan dünya var mı ki? Ne diyor şair? Ben güzele güzel demem güzel benim olmadıkça diyor, değil mi? Veya ne diyor? Güzelliğin on par etmez bu bendeki aşk olmadıkça diyor. Meseleye biraz da bu perspektiften bakmamız lazım. Neyi kaybettiğimizi hatırlamamız lazım bu açıdan bakarsak diye düşünüyorum, Allahu alem. Burada bitirmiş olalım videoyu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.